Evet, Diyarbakır'a geldik. Diyarbakır'da ne yenir? Arkadaşlar Diyarbakır'da bize sürekli hello diyorlar.
Abi sen kanalı buraya.
bir doksan, bir seksen yedi.
bir doksan bir. Abi sen kanalı
Bir seksen
Ya,
buraya.
beş.
yazacağım.
Ya iki metre diye bak.
He?
bir elli altı.
Bir seksen beş.
bir seksen üç.
Do- doksan yedi.
Bir seksen beş.
İyi bayramlar. Arkadaşlar muhteşem bir otele geldik. Diyarbakır'da. Yani şey, odamız direkt iç bahçeye çıkıyor. Bar var burada. Ondan sonra teras serin, içerisi çok güzel. Klimalı, şu anda otuz altı derece ama muhteşem. Ben bayıldım. Bakalım oda nasılmış. Odayı da görelim. Merhaba.
Hoş geldiniz.
<laughs> Oo, içerisi mis.
Willkommen Sie.
Nice. Evet, Diyarbakır'a geldik. Diyarbakır'da ne yenir? Tabii ki ciğer yenir. Şu anda bakalım. Ömercan güzel bir ciğerci seçti. Oraya gidiyoruz. Burada, burada da gene seyyar satıcılar bol. Ha. Aa, şöyle ocak başı ayarlarsa.
Uyan Ali, uyan, uyanmaz oldu.
Teşekkür ederiz.
İçimde kal
Bademli Türk kahvesi çok güzel.
efendim.
Aynen, kavrulmuş badem ve fıstıktan yapılıyor. Şekerlenme olarak bizimki şeker değil, mecun hurması katılıyor.
Çok iyi. Süper.
Buradan başka bulamazsınız.
Süper. Teşekkürler. Eyvallah.
Hello. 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 Yes. O şapkayı, o şapkayı taktırmayacağım. Arkadaşlar Diyarbakır'da bize sürekli hello diyorlar. Hello. Biz de hello diyoruz. Sonra iyi bayramlar diyoruz. Şimdi de şu surlara çıkacağız. Bakalım. Oh, hello.
Ya bak keçisi meşhur.
Keçi?
Ha.
Keçi ne alaka? E, abi bir şey diyeceğim.
Keçiören gücü.
Vallahi keçisi meşhur.
Peki bizim? Valla bugün sizin keçiler hepsi ölü.
Ha.
E bizim bir
Ne?
Ha.
şey diyeceğim.
Keçiler Ronaldo değil abi la bak.
Söyle.
Şey Ankara gücü.
Gol.
Ankara'yı mı temsil ediyor?
Ankara Gücü mü? Ha, Ankara takımı o. Evet.
Biz nereye gidiyoruz?
Abi sen hangi
Bilmiyorum,
Almanya'nın on
takımlısın?
ben sizi takip ediyorum.
geziye.
Nereye
Biz
Abi sen hangi
gidiyoruz?
on geziye gidiyoruz abi.
takımlısın?
Ha?
Sen hangi takımlısın?
Ben de Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçeliyim ya, olur mu?
Ya abi En büyük
Ha?
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Sana Icardi.
<laughs>
Kartal.
Abi bana.
He?
Sen?
Icardi'ye
Ne abi?
Sen de mi Galatasaray?
Icardi demek yok
Sen
Yok abi
icraat.
Galatasaray, sen?
ben Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş.
Ben Beşiktaş'tan da
Icardi'nin
Zaten
Galatasaray oğlum.
Icardi'nin
o Icardi geldi Türkiye Cunibe deprem oldu Icardi.
Icardi'nin ismi iki olsun.
Dayı bizim gerçek.
Ulan Abu Bakar izle deprem oldu.
Ha Abu Bakar, Abu Bakar geldi.
Ha?
Üç tane adam öldü ya.
<laughs>
Icardi'nin ismi iki olsun.
Oğlum Abubakar'ı görsen korkudan altına sıçarsan zenci görüyor.
E zaten sana benziyor oğlum Beşiktaş'ı da sen.
Ha valla sana da korkuyoruz.
Zenci.
Zenci sen selam.
Ha nereye gezelim biz ya? Söylemediniz.
On gezdiği
Gel abi on gözlüğe gidelim.
Esmer bir de Abu.
tavsiye ederim abi.
Ha?
On gözlüğü.
On gezdiği.
Tamam abi.
Köprüyü.
Ha.
Tarihi eserdir ha. bir doksan.
Abi sen kanalı buraya yaz.
bir doksan, bir seksen yedi.
bir doksan bir.
Abi sen kanalı
bir seksen
Ya,
buraya yaz.
beş.
yazacağım.
Ya iki metre diyor bak.
Ha?
bir
bir elli altı.
bir seksen üç.
seksen beş.
Do- doksan yedi.
bir seksen beş.
bir doksan yedi.
Bir dok. Oo.
iki metre.
Altı.
Neredeyse iki metre.
Ha ama üç santim ha üç santim.
Altı bir santim.
Bir aa, böyle yapın iki metre olur.
<laughs> Dur nereye? Gö- görmüyorum ki, karanlık.
Abi onlar da.
Bu aramaya mı yazayım?
Eğer arama kısmına yaz, ben şey yaparım abi.
Neyim bakalım, ismimi yazıyorum ben.
YouTube'da abi.
Hı hı, YouTube'da.
Bin takipçi vallahi iyidir.
Aslında ben yabancılarla falan da konuşuyorum. Orada görürsün. Yabancılarla Türkçe konuşuyorum.
Abi peki şey şey o şey.
Benim Ankara'da Afrikalı arkadaşlarım falan var.
Ya büyüdüm de at ver.
Onlarla Türkçe konuşuyorum.
Abi abi.
Daha yeni ben modern aldım abi şimdi.
Sen meşhursun o zaman ya.
Ya bak ben hocam am bırakacak sana.
Versin çocuğa ver çocuğa ver.
Abi Ankara'da ne iş yapıyorsun abi?
Sabahtan istiyor sabahtan istiyor ver.
He?
Ver.
Ankara'da ne iş yapıyorsun?
Ben bilgisayarla uğraşıyorum abi.
Abi sen Ankara'da mısın?
Yok. Bu da görüyorum ben.
Abi Ankara'da hiç Kuzey Yanık'ı gördün.
Ne gördün mü?
Kuzey Yanık.
O ne demek?
Kuzey Yanık o YouTube'çi var ya.
Aha bu da Ömer Yanık'tır.
Hürkan Gökkaya.
Ha, Hürkan benim ismim. Hürkan.
Hürkan.
Aha.
Hürkan Gökkaya.
Abi.
Ha, Hürkan diye ararsan çıkar zaten. Söyle abi.
Abi o YouTube'çiyi gördün Kuzey Yanık.
Ha, görmedim.
Abi sen fotoğrafın mı var?
Kim o? Nasıl?
Kanalı.
Var. Benim fotoğrafım var aynen. Bak burada yabancılarla konuş.
Hani?
Abi sen hiç Almancıları gördün mü orada?
Abi.
Ha?
Ha ben Alman'ı gördüm.
Almancılar oradaydı ya.
How are you, how are you dedim anlamadım.
Ha. Anlamadılar mı?
Diyor Türkiye çok güzel Türkiye.
Bak bunlar biri İtalyan, biri bir, biri şey İspanyol, biri Fransız. Fransız. Bunlara bak çiğ köfte falan yedirdim. Şalgam içirdim bak şimdi. Şalgam içecekler. Bak şimdi suratlarına.
Abi şaraptır o nedir?
Yok şalgam. Bak şimdi bak.
Şalgam güzeldir o Kur'an.
Bak bak. Allah!
Onlar acı geldi. <laughs> Bize güzel de onlar acı geldi.
Abi sana bir şey diyeyim.
Abi sen şimdi sen ha seksen bir ili gezdin? Yok.
Ben gezdim neredeyse seksen bir'i de.
Kaç ili gezdin? yetmiş üç var.
Gezmişimdir.
Abi sana bir şey diyeyim. Bu ülke Türklerden çok Suriyelilere bakıyor.
He. He.
Kadar çok süreci var.
Ya. <laughs>
Var bakalım. Hadi gidiyorum ben. Görüşürüz, tamam mı?
Ay görüşürüz, tamam.
Tamam, beni takip edin oradan hadi. Görüşürüz. Kendinize iyi bak. Koyacağım size ha. Hadi bay bay. Sağ ol, seni de. Atla atla. Lan oğlum kulağımı sağır edeceğim lan. Ne? Ücretli miymiş? Merhaba.
İyi bayramlar.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Diyarbakır Müzesi'nin arkasında kafeterya var. Kafeteryanın manzarası böyle. Bence çok güzel. Gelmenizi tavsiye ederim.
Er- Ermeni Kilisesi, Süryani Kilisesi, kale içi.
Süryani Kilisesi neresiydi?
Götümüze şey torpil patlattıkları yer. <laughs> Burayı sansürlersin.
Bir tanesini hatırlamıyorum. Hatırladığım çok tamam.
Dün akşamki Diyarbakır şeyi
Ulu Cami.
İnsan bıçaklanması.
yok. Ulu Cami.
Ciğerci.
Ciğerci.
Evet. Reyhan verdiler. Bakalım. Reyhan şerbeti pardon. Şerbeti.
Bayağı güzel bu arada bence.
Nasılmış?
Bayağı güzel. Çünkü şekerli değil ve reyhan tadı var.
Ben de ben de beğendim aynen. Yani öyle aşırı bir şekerli falan değil. Ee, çok yoğun bir tadı da yok ama hafif güzel bir tadı var. Tatlı böyle hafif. Otomatik kapı.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.
Diyarbakır Müzesi'ni gezmeye devam. Ee, şimdi Atatürk Müzesi'ne geldik. Ya bu Diyarbakır'da birçok yerde restorasyon var. Ee, Diyarbakır Müzesi'nde de mesela kilise binası kapalı. Ondan sonra burada Amida Höyük var. Ee, şu anda yani kapı var ama yani restorasyon dolayısıyla kapalı. Kale surları bazı bölümleri kapalı. Ee, yine bir tane kilisede restorasyon vardı. Yani bir beş on sene sonra bu caddeler, işte surlar iyice restorasyon bittikten sonra çok daha güzel olacaktır ama şu anda gelecekseniz bilginize. Yine de gezecek epey bir yer var. Ee, şimdi buradayız. otuz beş derece falan hava güzel. Ee, daha sıcak olursa bilmiyorum nasıl gezilir ama bu havalar iyi. Hadi bakalım, görüşürüz.